Yaşlanmaya bağlı ya da yaşa bağlı cildimizde bir takım değişiklikler oluyor. Bu değişiklikler özellikle yüzeyel ya da derin yağ petlerinin aşağı inmesiyle sarkmalar, jawline değişiklikleri, yani çene konturumuzun bozulması, gözaltı torbalarımızın oluşması gibi vesaire bir takım sorunlar oluyor. Bunlarla ilgili aslında modern tıbbın medikal çözümleri var. Ancak benim çok beğendiğim ve uyguladığım çözümler arasında mezoterapi de var. Yani illaki boşalan, aşağı inen yağ pedlerini hyaluronik asit içerikli değişik maddelerle doldurmak yerine biz daha çok mezoterapiyle lifting noktalarına ya da asıcı ligamentlere, asıcı bağlara değişik ürünler vererek yüzü yukarı kaldırabiliyoruz ve hasta bu mezoterapik ajanlar ilk uygulandığı andan itibaren yüzünün yapılan tarafıyla yapılmayan tarafın arasındaki farkı çok net görebiliyor. Hastalarımız en az 6 ay yüzüne herhangi bir işlem yaptırmaksızın genç ve dinamik görünüme sahip oluyor. Bizim mottomuz neydi? Geç kalmayın, genç kalın veya yaşınızın en iyisi olun.